Hiç kimse aradığı huzuru bulamıyor. Aslında huzur gökyüzünde. Gök yüzünde.
Yüzüm bebek gibi ne kullanıyorsun? Yüzümü gözyaşlarımla yıkıyorum.
Ben de sevgimle temizliyorum.
All through my veins. Oh, you make me feel so.
Kanka seninki geliyor.
Yellow model cheat, yellow bottle sipping, yellow.
Bu hayatta herkes birini sever. Sevilmek ne çok yakışır sana, adının yanında ne güzel durur adım, al cennetine.
Sen gelmeyince ben de Berkcan'la sevgili oldum. Lan arabayı park ediyordum. Yani yapacak bir şey yok. Özür dilerim.
I love you.
Where?
What?
Show me. Where is this love? I I can't see it. I can't touch it. I can't feel it.